Selamünaleyküm sevgili YouTube ailem. Herkeslere hayırlı günler. Akşam olmak üzere hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım herkese iyilik, sağlık versin. Kimin ne sıkıntısı varsa gidersin Rabbim. Cümlemizin inşallah. Bugün de sizlerin karşısındayım. Öncelikle kanalıma, evime hoş geldiniz. Hepiniz de. Hepinize sevgiler, saygılar buradan. Tekrar evime hoş geldiniz. Bugün yaptığım örgüleri paylaşacağım yine sizinle. İstanbul'dan sipariş almıştım. Kızlarımın arkadaşı sipariş vermişti. Yeni doğum yapmış. Onlara bir sürü örgü ördüm ona. Onları sizinle paylaşayım, göstereyim dedim. Burada modelleri görenler ya da ördürmek isteyenler için örnek olsun istedim. Daha önce videomda da söylediğim gibi sürekli sipariş alıyorum. Dışarıya örgü örüyorum. Bu modelleri de görüp beğenen, ördürmek isteyenler için göstereyim dedim. <coughs> Şöyle bir ayağa kalkayım, otururken olmuyor. Şöyle bir battaniye ördüm. Bu düğmeli, gördüğünüz gibi yelek biçimi. Şöyle yapılıyor. Tulum şeklinde. Hem battaniye hem tulum. Çocuğu şöyle içine koyup düğmesini ilikleyip şurayı da açıyoruz. Çok güzel bir model. İster böyle kullanabilirsiniz. Ben niye gezeliyorum ki? <laughs> Ben hala alışamadım arkadaşlar. Kamera açıldı mı ne yaptığımı bilmiyorum. Bu böyle bir battaniye. Önü düğmeli. İsterseniz şöyle düğmelerini açıp, modelde düğmeler büyük olduğu için ben de büyük diktim. Zor açılıyor biraz da. İster böyle kullanabilirsiniz kapalı. İster şöyle düğmelerini açıp, iki taraflı bir battaniye bu. Açamıyorum bu arada. Düğmeler büyük olduğu için zor açılıyor. Nihayet açtım. Şimdi böyle tulum oluyor. Şöyle açılınca da iki taraflı battaniye. İster bu tarafını kullanıyorsunuz. Bu taraflarına da fisto geçirdim şöyle kenarına.
Bu tarafını da kullanabilirsiniz. Şöyle deminki gibi düğmeleyip tulum şeklinde de kullanabilirsiniz. Bu çok amaçlı bir battaniye. Çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Severek de yaptım. Güle güle kullansın inşallah. Ördüğüm kişi ben tanımıyorum da kızlarımın tanıdığı, normalde modeli böyle. Ama dediğim gibi iki taraflı içli dışlı da kullanabiliyorsunuz. Bu battaniyemiz. Bunu şöyle kenara alalım. Akşama da gidecek bunlar İstanbul'a yolcu. Gitmeden sizinle paylaşayım dedim. Şu da şöyle bir yelek. Bunu ben hediye ördüm. Bir tane daha kızı varmış. Yeni doğanın büyüğü kız varmış. Ben görmedim ama. Bunu da ona, diğerine örülür de ona yapılmaz mı? Ben içimden geldi, hediye ördüm bunu da. Büyük çocuğuna. Bu Tunus işi yelek. Bunu da koyalım şöyle. Şu da şöyle bir takımımız. Gördüğünüz gibi. Hırkası. Şöyle şapkası. Şöyle de kaş kolu. Pompiş pompiş. Şu da takım olsun diye hediye pati gördüm. Bu da patikleri. Gördüğünüz gibi. Düşüyor durmuyor. Bu da böyle bir takımımız. Bunu toplayalım. Şöyle bir daha göstereyim. Şu da şöyle bir yeleğimiz. Modellerini kendisi seçmiş. Göndermiş şeyden, WhatsApp'tan gönderdi bana şu şu örülecek diye. Ben de onun gönderdiği modelleri ördüm renklerine göre, aynı renklerinde. Bu da böyle bir yelek. Düz yelek. Şu da böyle bir düz yelek. Sade haroşayla örülmüş yelek. Şu da içli dışlı hırka. Gördüğünüz gibi iki hırka örülüyor, birbirine birleştiriliyor. Bu yeşil dışı. Şöyle bağcıkları var.
İstediğiniz tarafını kullanabiliyorsunuz. İçi beyaz, dışı da yeşil. Çok güzel oldu, şey gibi, kocuk gibi, mont gibi oldu kalınca. Sıcacık. Şöyle düğmelerini kapatayım da düzgün dursun. Ben de simetri hastalığı var arkadaşlar. Azıcık bir şey eğri oldu mu ben hasta olurum. Düzgünce duracak benimki. Şu ipini de bağlayayım. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir hırka. Bunu da kaldıralım. Bu kadar. Bunları bitirdim, ördüm. Akşama kargoya vereceğiz. Kargoya vermeden önce de sizlerle paylaşayım, göstereyim dedim. Bu arada da boğazım ağrıyor. Ördürmek isteyenler, model almak isteyenler Şehnazın Elinden kanalıma başvursun. Beni oradan bulsun. Bugünlük de bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni yalnız bırakmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.